Türkiye Avrupa Birliği'ne tam üye olmak istiyor. O konuda adımlar atıyor, şeyler yapıyor. Birincisi, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi, siz Müslüman bir ülke olarak nasıl karşılarsınız? Aa, Hristiyan kulübüne giriyor, girmesin mi dersiniz? Bu sizin için bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? Bir de girdiği takdirde İslam'la Batı'nın bir artık barışması diyebilir miyiz buna? Nasıl görürsünüz?
لا بالعكس، أنظر بكثير من الإيجابية لهذا أه وأعتقد بأن هذا الموضوع طرحته مع السيد عبد الله غول عندما زار سوريا في العام الماضي عندما كان رئيسا للوزراء، وتحدثنا في هذا النقطة وقلت له نحن نؤيد هذه الخطوة من جوانبها المختلفة.
Ben doğal olarak Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerine çok olumlu bakıyorum. Sanıyorum bu konudaki görüşlerimi geçen yıl Ocak'ta Şam'a gelen Başbakan Abdullah Gül'e anlatmıştım. O zaman da kendisine bizlerin Türkiye'nin A B sürecine neden ve hangi alanda destek verdiğimizi anlattım. Bir sefer bu süreç öncelikle Türkiye'nin çıkarınadır.
أولا بكل تأكيد ستعود بالفائدة على تركيا، والفائدة على تركيا في المجالات المختلفة التنموية ستنعكس على سوريا نتيجة العلاقة التي ستتطور.
Türkiye'nin kalkınmasına ve gelişmesine katkıda bulunacak olan bu süreç elbette olumlu olarak Suriye'ye de yansıyacaktır. Ayrıca Türkiye'nin A B'ye girmesiyle Suriye kuzeyden Avrupa Birliği'ne komşu olacaktır.
من جانب آخر.